Merhaba arkadaşlar. Bugün menümüzde poğaça var. Size poğaça tarifini vereyim. Poğaçam 10 tane yumurtanın akını kırıyorum içine. 2 tane de sarısını kırıyorum. Biraz tereyağı, 1 kilo da süt koyuyorum malzeme olarak içine. Biraz da sıvı yağ koyuyorum. Göz kararı koymuyorum ya, şu anki döktüğüm 2 su bardağı falan var. 4 pakette maya. Onu biraz şekerle ıslayıp kabartıp onu da ilave ediyorum içine. Daha sonra da biraz tuz. Çırpıcıyla biraz çırpıyorum. Malzemelerin iyice birbirine karışsın diye. Sonra biraz un ekliyorum. Koyulana kadar çırpıcıyla çırpıyorum. Koyduktan sonra da güzelce elimle yoğuruyorum. Evet arkadaşlar, bu da benim poğaçam. Gördüğünüz gibi şu anda da yoğurdum. En sonunda elinizi yağa batırıp güzelce tekrar yoğurabilirsiniz. O zaman daha güzel oluyor. Şu anda da küçük küçük beze alıyorum. Bez aldıktan sonra biraz tahin, biraz da tereyağı karıştırıp içine onu koyuyorum. Peynir yerine arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Hem tok tutuyor insanı. Size de tavsiye ederim. Tahin koyabilirsiniz. Her zaman peynir koyuyoruz. Evet, bu şekilde. Benim tahinle tereyağı biraz donmadı ya acelemizden dolayı. Siz biraz daha dondurursanız daha güzel oluyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde de şekil verip tespilerimize yağlı kağıt da koyup üzerine diziyoruz. Bu şekilde oluyor hepsi de. Üzerine de yumurtanın sarısını sürüp küncülerimizi atıp fırına sürüyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde aynı. Küncülerimizi de bol bol döküyorum. Ben küncüyü çok seviyorum arkadaşlar. Siz de bol bol dökebilirsiniz. Susamlı susamlı. İyi oluyor. Evet, bu da pişmiş hali. Evet, servise hazırdır poğaçamız. Afiyet olsun. Teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen beni destekleyin. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşürüz.